elli altı saatlik sokak kısıtlaması bu sabah beşte sona erdi. Kısıtlama biter bitmez özellikle büyük şehirlerde hareketlilik başladı. İşe gitmek zorunda olanlar yollara çıktı. Saatlerin ilerlemesiyle mega kent İstanbul'da kalabalık arttı. Yağmurun da etkisiyle trafik zaman zaman durma noktasına geldi. Metrobüs ve toplu taşıma araçları doluydu. Vatandaşlar da tedbiri elden bırakmadı. Maskelerini takarak yolculuk etti. Sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal edenlere ise ceza yağdı. İçişleri Bakanlığı yedi on dört Aralık'ta sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan otuz dokuz bin yüz kırk altı kişi hakkında adli veya idari işlem yapıldığını bildirdi. Bakanlık ayrıca kısıtlama kararına vatandaşların büyük oranda uyum sağladığının da altını çizdi.